Köylülerin son yıllarda ürettiği Napolyon cinsi kirazıyla dünyaya adını duyuran Çığşar köylüleri, ürettikleri kirazları başta İngiltere olmak üzere Rusya, Almanya, Romanya ve birçok Arap ülkelerine ihraç ediyor. Torosların yamaçlarında kurulan etrafı ladin ve çam ağaçlarıyla çevrili doğal bir ortamda yetişen ve Türkiye'nin en son kiraz hasadı yapılan Çığşar köyünde toplanan kirazlar kilogramı 3,5 liradan soğutucu tırlarla liman illerine gönderilerek buradan da gemilerle yurt dışına ihraç ediliyor. Bu yılki hasattan 12.500 ton ürün beklediklerini ifade eden ANDIRIN Kiraz Üreticileri Birliği Başkanı Erbay Erkek yaptığı açıklamada her geçen yıl kiraz rekoltesinde büyük artış olduğunu vurgulayarak kalitesinin oldukça yüksek olması nedeniyle pazar sorunu yaşamadıklarını belirtti.
Oksijeni bol, kışı çok sert geçen, kirazın aroması iyi olan, beklemesi daha çok olan bir bölge. Bu da havanın ve temizliğin, havanın oksijenin bol olması ve toprağın organik olmasına buluyoruz. Çok iyi bir gelişme. Çığşar kirazı gerçekten kiraz bahçeleri, yeni kiraz bahçeleri kurulacak ve kiraza çok bakacak, kışın çok sert geçen bir bölgesi.